Merhabalar, İşletme Yönetimi Programı Bölüm Başkanı, Öğretim Görevlisi Doktor Fatma Duman Öztürk. Mersin Üniversitesi Anamur Meslek Yüksekokulu'na bağlı İşletme Yönetimi Programımız bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren öğrenci almaya başlamış olup bugüne kadar altı yüz doksan sekiz mezun vermiştir. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim döneminde yüz elli altı kayıtlı öğrenciyle eğitime devam edilmektedir. Ee, okulumuzda yirmi dört derslik ve iki laboratuvar bulunmaktadır. Ee, Ayrıca e, kampüs alanımız içerisinde e, kız ve erkek öğrencilerimizin barındığı e, K Y K yurdumuz bulunmaktadır. Program çağdaş yönetim bilimi temel ilkelerine hakim, analitik düşünebilen, etik değerlere bağlı, çözüm üretebilen, yönetici adayları yetiştirerek kamu kuruluşlarının ve özel sektör kuruluşlarının nitelikli ara eleman ihtiyacını karşılama ya da kendi adına iş yeri açıp işletebilme vasıflarına sahip eleman yetiştirme amacıyla kurulmuştur. Yükseköğretim Kurumları sınavının T Y T ön lisans yeterlilik puanı ile öğrenci kabulünü gerçekleştiren programımız, işletmecilik mesleğiyle ilgili genel işletme, iktisada giriş, genel muhasebe, genel hukuk, bilgisayar, ticari matematik, istatistik, yönetim organizasyon, finansal yönetim, vergi hukuku, üretim yönetimi, girişimcilik gibi zorunlu dersler, dönem seçmeli dersleri ve birçok farklı disiplinlerde olmak üzere farklı derslerle birlikte zengin ders müfredatına sahip olup alanında uzman akademik kadrosuyla eğitime devam etmektedir. Teknoloji bilgi toplumu olarak değişen çevre koşulları doğrultusunda üniversite sanayi işbirliği kapsamında teorik bilgilerin pratiğe dönüştürülmesinin farkındalığı çerçevesinde müfredatımıza işletmelerde yerinde uygulama dersi eklenerek Kılıç Tarım, Gıda, Hafriyat, Petrol, Turizm, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ile protokol gerçekleştirilmiş ve uygulama derslerimiz fabrikada öğrencilerimize haftalık ders eğitim bünyesinde verilmeye başlanmıştır. Programdan mezun olan öğrencilerimiz D G S yeterli puanlarını aldıkları takdirde lisans eğitimlerine, ön lisans eğitimlerini lisans eğitimlerine taşıyabilmekte. K P S S yeterli puanı ile kamuda ya da özel sektörde yönetim pozisyonlarında yine iş imkanı bulabilmekte ya da kendileri tercih ederse eğitim dönemi boyunca edindikleri bilgiler doğrultusunda kendi iş yerlerini de tabii ki açabilme imkanı da sağlayabilmektedir. Zengin ve güncel ders içeriklerimiz uzman akademik kadromuzla sizleri okulumuzda görmekten memnuniyet duyacağız. Görüşmek üzere.